Kendimizden lezzet almayı becereceğiz inşallah Süleyman abi. Kendimizden zevk alacağız. Kendimizden barışık olacağız. Kendimizde kavgalı olmayacağız. Kendimizden ana gayet temas var ya, ana şartele. Şu sistemi koydun mu mutluluk başlıyor. Hantallık biraz kalkıyor işte. Ama bu da bedava olmuyor, gökte verilmiyor. Mutlaka haftada birkaç gün derse gideceksiniz. Her gün 5-10 dakika Risale okuyacaksınız. Namazınızı vaktinizde kılacaksınız. Televizyon ve internetlerden uzak duracaksınız. Tahrip olmayacaksınız. İyi arkadaşlarla oturup kalkacaksınız ki onlardan sizi sirayet etmesin, koku sinmesin. Ondan sonra mutluluğu seyret. Zevki seyret. Ormana gidince de zevk alacaksın. Hıyarla bile memnun olacaksın. Adam uçağıyla memnun olmuyorsa hıyarla memnun olacaksın.